Ben eğer isteseydim Amerika, İsrail lobilerinin, Avrupa Birliği fonlarının, Türkiye'yi kazıklayan, soyan çetelerin, mafyanın adamı olmaya razı olsam bugün başbakan yardımcısı olurdum, başbakan olurdum, başka şeyler de olurdum. Ama tenezzül bile etmedim. Etmeyeceğim de. Benim arkamda, önümde hiçbir zaman çeteler olmadı, mafya olmadı, derin güçler olmadı, dış devletlerin, o yabancı sermayenin adamı falan olmadık. Ben milletin adamı olmak istiyorum. Ben sizin adamınız olmak istiyorum. Çözeceksem sizinle çözeceğim. Çözemezsem de sizinle çözemeyeceğim. Ben bir Anadolu'ya düşmüş bir tohumum ama bu tohum İsrail'in genleriyle oynadığı domates çekirdeği değil. Ben natürel, hormonsuz bir Anadolu tohumu olarak bu topraktan büyüyeceğim. Sizinle büyüyeceğim. Sizinle beraber olacağız. Bu mücadeleyi sizinle yapacağız.